Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel ya. Arkadaşlar bu çok güzel. Hadi geliyorum, yeniyorum. Yes. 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 Hemen şunu da ekleyelim. Şunu da ekleyelim. Yes. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Like atın, kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Bye bye. Oh, sonunda videoyu bitirdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ha, telefonum çalıyor. Nerede ya? Ah, buldum. Ha Raziye. Ne oldu, ne oldu? Ha. Lan telefon değilmiş ya bu. Dur bir dakika. Of. Of, şuradan arayayım. Ha, efendim Raziye. Ne oldu? Görüntülü arıyor bir de. Alo, laboratuvar bana gelir misin? Tamam, ne yapacaksın Raziye? Ne olacak Raziye? Gel gel, efsane bir makine yaptı. Ya boş icatlar müdürlüğüne başladın ha. Arkadaşlar artık bu Raziye artık boş yani Raziye değil, Raziye boş icatlar müdürü. <laughs> Şimdi tamam Raziye, geliyorum. Tamam geliyorum işte. Tamam birader. Tamam. Oh, bitti. Şimdi gidebiliriz. Şimdi ben tünelden geçebilirim birkaç bölüm önce. Ha, tamam, şurada tünelden de geçtim arkadaşlar. Şurada tünel var. Göremedim işte. <laughs> Neyse geçelim. Ha, geçen günlük söylediğim şeyi bakın bakın. Ben <laughs> izlediniz mi bunu? İzlediniz mi? Aslan Yokuş 3 Ankara'dası 10 Kasım'da sinemalarda. İzleyin bunu. İzleyin lütfen. Lütfen izleyin lütfen. Allah düştüm. Oh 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 oh. Neyse. Oh, şimdi gidebiliriz. Ha, geldim Raziye. Bugün efsane. Yok, efsane değil. Efsane değil ki. Boş icatlar müdürü. <laughs> Çok komik, çok komik, çok komik. Of tamam, ne oldu? Bugün beyinlerimizi değiştireceğiz. Nasıl yani ya? Değiştireceğiz. Kaç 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 kaç.
Oh, nasıl canlandım ya? Yeni özelliğim açıldı. Tamam tamam, beyin yapma makinesi yapacaksın da artık şikibidi tuvaletteki şikibidi tuvalette yaparsın bize he. <laughs> Sen artık şikibidi tuvalet gibi görünürsün. <laughs> He, çok komik he. Hop, tamam, ne yapacağız diye. Bunu alacaksın. Bunun adı ne?
Adı Antipişopalo.
Ya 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 ya, bir de boş işler müdürü koyalım. <laughs> Benim yeni adım boş işler müdürü koymasak. Of, neyse, içiyorum. Hop. Nasıl olacak? Arkadaşlar, razı oldum. Razı oldum. Yes, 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 yes. Razı oldum. Razı oldum. Çok şapşalım artık. Artık şapşal bir insanım. <laughs> Baksana, takla atma özelliği var bir de. Olamaz. Ben Ertuğrul'a dönüştüm. Şapşal Ertuğrul'um ben. <laughs> Ben şapşal değilim. Siz şapşalsınız asıl. <laughs> Ben şapşal değilim. Şapşal değilim ben. Ben dolu işler müdürüyüm. Aa, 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 aa. Şapşalın teki. Biraz yatmak ya varmış ha. Şapşal teki. Of. Oh. Aa! Bir ses var. Oh, oh. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bebe. Oh. Hayır. Ben geçiyorum. Ben bilgisayardan komutlarımı yazıyorum. Yes. Tamam. Şimdi eski halimize dönüyoruz. Hayır. Ah. Geri dönmedik. Hala ben buyum. İmdat. Olamaz. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Of. Arkadaşlar, bir videodan sonra bye bye.